Bugün sizlerle birlikte hangi set daha çok vuruyor onu göstereceğim. Şimdi ilk başta hangi seti yapsak dur. Hem de kolam da var. Kola da içeyim azıcık. Şimdi lan çıktık ya. Bu arada yeni etkinlikte set gelmiş de. Güzel de. 20 24 almayı düşünürüm yani. İstersem alırım. Şimdi ilk şu setten mi başlasak ki? İlk tam şu setten başlayalım o zaman. Şimdi bu setle bunu kapıştıralım. Ondan sonra buradan da 5 seviye. Sesini azıcık kısalım da. Şimdi 5 seviye de bunların hepsinin seviyesi düşük ya. Tamam, bununla da şuradan bu kapışacak. Eğer bu daha çok canlı götürürse bu alır. Elenir öbür set. En sonunda belki bilmiyorum. Şu sette kalır. Bilmiyorum. Başlayalım bir. Of yeter şu teklifler gelmesin ya. Bu arada videolarda editleyeceğim. Yani edit birazcık uzun sürüyor. O yüzden videolar geç gelebilir. Dur la bu değil. Hah. Elhamdülillah. Başlayalım hadi. Aa bunda işlemiyor değil mi bu?
Hadi be, işlemiyor ya. Birazcık da şuna saldırın. Bilmiyorum, ben bu sette hani iyi oynayamıyorum ya. Bu kadar can götürdü vallahi. Hani arkadaşlar hani şey yani belki çok vururdu da hani ben oynamayı bilmiyorum. Hani alt seviye yaptım da çok oynayamıyorum ben bu seti. O yüzden 37.900 yazalım hemen. 3193. Evet, yazdım. Şimdi öbür sete geçelim. Öbür setimiz çelik tazı. Ben bu seti çok seviyorum var ya. Evet, geldi. Benim bu kadar canım olsa ben de düzlük dururum valla. Benim canım niye gidiyor ha? Oho, ben kendimi öldüreceğim ki oğlum. Ha dur, geldi can. Güzel güzel vurdum ha.
35 combo yaptık, güzel. Hemen bakalım. O güzel. 12.422.
Wow.
Güzel vurdu ha. Şimdi nişancı seti çelik tazıya bayağı bir yani hasar vuramadı. Çelik tazı ezdi geçti o yüzden. Nişancı seti gitti. Şimdi bakalım çelik tazıya geçen olacak mı? Dur. Tamam, bu ikisi kapıştı. Bu set gitti. Çelik tazı kazandı. Şimdi on... Ana. Karnım çok kötü ağrıdı. Yılanlar Kralı. Bakalım yenebilecek mi? Arkadaşlar niye geciktim söylüyorsanız ben burada hepsini not alıyorum. Eğer hani kaç vurduklarını unuturum diye ben kağıda not alıyorum burada. Evet, şimdi nişancı seti gitti. Şimdi ha tamam. Şimdi baskına geçelim. Bu yılanlar kralını da alt seviye yapacağım da şey yok, küresi yok. Küresini alayım. Dövüş. O değil, çok az zaman veriyorlar ya. Böyle 2 dakika 3 dakika verseler. Heh. Aslında bu set de çok güzel var ya. Şöyle vuralım da şunun gücünü dolduralım.
Çabucak doldur ya. Olmadı. Ho, asıl var ya bu çok kötü hasar verdi var ya. Oo. Nişancı seti vallahi bunu yendi de nişancı seti eğlendi. Yazalım. 2172. Çelik Tazlı'yı da yenemedi. Yılanlar Klan'ı da eledik. Evet. Şimdi hangi sette? Ha tamam. Bu set de yenildi. Eğer nişancı seti elenmeseydi Yılanlar Kralı'nı yenerdi var ya. Aslında şey tekte kapıştırsaydık video çok uzun sürerdi ya. O yüzden ben direkt hani Çelik Tazı direkt 12.422 yaptı ya. Bir daha savaştırmıyorum. Şimdi bunu alacağız. Ana bir de video editi var değil mi ya? Saat gece 1'e kadar video editiyle uğraştım. Bunu da acaba ne zaman yapsam bilmiyorum ya. Şimdi ölü olmayan başlayalım hemen. İnternet, ha tamam, internet çekiyor. Bundan sonra da zaten yapmayacağım. Zaten video kaç dakika oldu? Bu arada siz oyunu güncellediniz ve ben güncelledim. Zaten girmek için güncellememiz gerekiyor. Öbür videonun başlangıcı azıcık yani şarkıyı seçemedim ben öbür videoda aklımdan gelen şarkıyı koydum ben. Bu belki bayağı hasar verebilir ha.
Oo, bayağı güzel hasar verdik. Bu seti de çok seviyorum var ya. Bu set benim hayalimdi de ilk başta çelik tazıyı aldım. Aslında ben bunu alacaktım. Sonra çelik tazıyla bir maç girdim o zamanki etkinlikte. Güzel yani hani canım bire düşünce geri canını yükseltiyordu ya, onu görünce çelik tazıyı seçtim. Sonradan da bunu aldım. Oo güzel. 20.000 462 462. Evet, çelik tazıyı da ezdi bu set. Ve kazananımız çelik tazıyı da eledik. Ve kazananımız, lan konuşamıyorum. Kazananımız Ölü Orman Üçlüsü. 20.462 vurdu. Ve de bu videonun birincisi oldu. Evet arkadaşlar, inşallah videomu beğenmişsinizdir. Başka hangi setlerle güç puanı yapayım yorumlara yazın. Hadi bay bay.